Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Günaydın Busabah başlıyor. Bugün günlerden 22 Temmuz 2020 Çarşamba. Hepinize huzurlu, mutlu, güzel bir gün temenni ediyoruz. Dileriz her şey gönlünüzce olur. Evet, bakalım Busabah gazetesi ekibi bugün hangi gelişmeleri ön plana çıkarmış? Malatya'da hangi gelişmeler yaşanmış? Gündemde hangi konular var? Dilerseniz hep birlikte bakalım. Evet, bugün Busabah gazetesi manşetinde şehit tahtında Malatya ağladı başlığı ile çıkmış. Hemen bakalım ayrıntılara. Malatyalı şehit piyade sözleşmeli onbaşı Emre Büyük Yıldırım henüz 26 yaşındaydı. Hakkari'nin Çukurca ilçesinde terör saldırısı sonucunda şehit olan Emre Büyük Yıldırım memleketi Malatya'yı yasa boğdu. 2 ay sonra düğünü olacaktı, hayalleri vardı, yarım kaldı. Vatan sevdası uğruna canını ortaya koyan kahraman onbaşı Emre Büyük Yıldırım gözyaşları arasında Malatya'da defnedildi. Şehidin resmi nikah kıydığı ve 2 ay sonrası için düğün hazırlığı yaptığı Zeynep Yıldız da şehidin tabutunun başından bir an olsun ayrılmadı. Gerçekten de büyük acı sevgili izleyiciler. Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz ve bütün şehit ailelerine sabır temenni ediyoruz. Gerçekten zor, büyük, dayanılması zor bir acı. Evet, geçelim bir diğer habere. Sağlıkta Malatya zirvede. Evet, Malatya sağlık anlamında gerçekten önemli illerden bir tanesi. Özellikle Turgut Özal Tıp Merkezi sağlık anlamında Malatya'nın gerçekten gururu ve konuyla ilgili önemli bir açıklama gelmiş. Malatya İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kızılay, hastanemiz ülkemizin ince bağırsak nakli ve pankreas nakli yapan tek merkezi demiş. Evet, gerçekten de Malatya sağlıkta gururumuz sevgili izleyiciler. Evet, dilerseniz ikinci sayfa ile devam edelim. Çok önemli gelişmeler var bugün bu sabahta. Evet, ikinci sayfada bir yaşam haberi görüyoruz. TSE damgasına dikkat. Evet, çok yakında Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz ve bıçakçılar şu günlerde bir yoğunluk yaşıyor. Bıçak bilemek isteyenler, bıçaklarını biletmek isteyenler bıçakçıların yolunu tutuyor.
Ve bu anlamda bu sabah gazetesinde yer alan haberde bıçakçılar bıçakların TSE damgasına dikkat edilmesi gerektiğinin altını çizmişler. Bizler de sizlerle paylaşmak istedik ve sayfa 3 ile devam edelim. Malatya'nın Hekimhan ilçesinde feci bir kaza yaşandı. Yaşanan kazada bir kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybeden gencin henüz 23 yaşında olduğu belirtiliyor. Melek Baba'da ev yangını. Malatya'nın Melek Baba mahallesinde bir evin bahçesinde çıkan yangın daha sonra eve sıçradı ve itfaiye ekipleri yangına anında müdahale etti. Ancak evde maddi hasar oluştu. Ve sayfa 4 ile devam edelim sevgili izleyiciler. Depreme dayanıksızdı, güçlendiriliyor manşetini haberini görüyoruz. Malatya'nın Akçadağ ilçesinde iki okul depreme dayanıksız oldukları gerekçesiyle bu iki okulda da güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Evet, 24 Ocak'ta yaşanan depremde Malatya'da birçok okul zarar görmüştü. O okullardan kimisi yıkılıyor, kimisinde ise güçlendirme çalışmaları yapılıyor. Evet, sayfa 6 ile devam edelim. Sayfa 6'da hangi gelişmeler var? Evet, bu sabah gazetesinin yakından takip ettiği bir haber var sayfa 6'da. Şehit Feyzi Mahallesi'nde çok yakında bir kentsel dönüşüm çalışması yapılacak. Ancak Şehit Feyzi Mahallesi sakinlerinin bir talebi var. Diyorlar ki bizim gelirimiz yok, aylık düzenli bir gelirimiz yok, maaşımız yok. Dolayısıyla kentsel dönüşüm çalışmaları kapsamında burada evler yapılsa bile biz borçla ev sahibi olmak istemiyoruz demişlerdi. Bu sabah gazetesine çok çarpıcı açıklamalarda bulunmuşlardı. Ve konuyla ilgili Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder'den yanıt gelmiş ve başkan mağdur etmeyeceğiz, vatandaşımızı mağdur etmeyeceğiz şeklinde bir söz vermiş. Dileriz o bölgede yaşayan vatandaşlar mağdur olmazlar. Çünkü hemen hemen hiçbirisinin düzenli bir aylık geliri yok sevgili izleyiciler. Vatandaşı da dinleyince onlara da hak veriyoruz. Evet, umarız orta yol bulunur bu konuyla alakalı. Bunu temenni ediyoruz ve sayfa 7 ile devam edelim. Torbacılara darbe üstüne darbe. Malatya'da torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik bir operasyon yapıldı ve yapılan bu operasyonda tam 3 kişi gözaltına alındı. Malatya polisi özellikle zehir tacirlerini affetmiyor. Çok başarılı çalışmalar yürütülüyor son günlerde. Bizler de sizlerle hemen hemen her gün paylaşıyoruz.
Ve diğer sayfalardaki gelişmelerle devam edelim. Evet, sayfa 12 ile devam ediyoruz. Ekmek zammı denetimi haberini görüyoruz. Malatya'da bazı fırınlarda uygulanan ekmek zammına karşı Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri denetim yapıyorlar ve kurallara uymayanlara cezai işlem yapılıyor. Evet. Sağlık sayfası ile devam edelim. Artan kilolar uyku apnesini tetikliyor. Evet, fazla kiloların en belirgin ilişkisi olan hastalıklardan biri de uyku apnesi sevgili izleyiciler. Evet, gerçekten de kilolar insan sağlığı açısından çok tehlike arz ediyor. Bu anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Kilolar birçok hastalığı tetiklediği gibi uyku apnesini de tetikliyor. Uzmanlardan gelen açıklamalar bu yönde. Ve sayfa 14 ile devam edelim. Malatya ve Elazığ depremi Erdoğan'ın da gündemindeydi. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı. Daha doğrusu birçok konuda açıklamalarda bulundu ve dün yaptığı açıklamalarda Malatya ve Elazığ'da yaşanan deprem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündemindeydi. Şu ifadeleri kullanıyor. Bu kampanyanın ihale ve proje çalışması sürüyor diyor. Birçok TOKİ konutu yapılıyor. Bu çalışmalardan bahsediliyor. Elazığ ve Malatya'da etkili olan 24 Ocak'taki depremin ardından süratle depremzede vatandaşlarımızın yarasını sardık ve mağduriyetleri giderdik diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Evet, Malatya'da da depremzede vatandaşlar için konutlar yapılıyor. Gelincik Tepesi'nde ve Battalgazi bölgesinde konutlar inşa ediliyor. Ve sayfa 15 ile devam edelim. Sporda yaşanan önemli gelişmeler var. Malatya ve Kayseri yenilgilerine üzüldük diyor. Bu açıklamada Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay'dan geldi. Çalımbay, sahalarında oynadıkları Yeni Malatyaspor ile Kayserispor maçlarında alınan yenilgilere üzüldüklerini kaydetmişler. Bizler de sizlerle paylaşmış olalım. Evet, dün Yeni Malatyaspor'un başkanı Adil Gevrek bu sabah gazetesine özel açıklamalarda bulundu. Peki neler söyledi? Çünkü uzun zamandan beri sessizliğini koruyordu. Gözler Adil Gevrek'teydi. Adil Gevrek'ten gelecek olan açıklamalar merak ediliyordu ve Gevrek dün bu sabah önemli açıklamalarda bulundu. Neler söyledi peki? Hemen bakalım. Gevrek, şimdi ne söylesem yanlış olur. Az da olsa bir şansımız var diyor. Evet, bizler de sizlerle paylaşmış olalım. Ancak umarız Yeni Malatyaspor küme düşmez.
Evet ve arkasından durum vahim haberini görüyoruz. Yeni Malatyaspor'un Süper Lig'in 33. haftasında deplasmanda Rize Spor'a yenilmesinin yankıları devam ediyor sevgili izleyiciler. Gerçekten de durum vahim. Başlıkta da belirtildiği gibi durum vahim. Umarız bu kara tablo önümüzdeki süreçte devam etmez. Bizler de bunu temenni ediyoruz. Evet, bu haberlerle birlikte bu sabaha yansıyan haberleri noktalamış olduk sevgili izleyiciler. Bugün Malatya gündemine yansıyan gelişmeler bu şekildeydi. Gelişmeleri, ayrıntıları, bu sabaha yansıyanları sizlerle paylaştık ve paylaşmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.